Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu anda BİM'deyim. Aktüel ürünleri çekiyorum. Şöyle Miel'in e, elektrik süpürgesi gelmiş. Bunun fiyatı dokuz yüz doksan dokuz T L. Şöyle gözüküyor. Bu Alman malı. Bunun böyle beyaz ve kırmızı renkleri var. Bir de şöyle dik süpürge gelmiş Heyfer'in. Bunun fiyatı da yüz yetmiş dokuz T L. Bir de şöyle kettle var. Cam kettle. Bunun fiyatı da doksan dokuz doksan. Şöyle renk değiştiriyor kaynattığı zaman. Bu şekilde. Güzel gözüküyormuş. Şöyle bir dekoratif fener var, üçlü. Bunun fiyatı görebiliyor muyum? Evet, doksan dokuz doksan. Şöyle yumurta makinesi var. Bunun fiyatı da yetmiş dokuz T L. Yumurta pişirme makinesi Kiwi'nin. Şöyle geçmiş günlerden kalan battaniye var. Bunun fiyatı da kırk dört doksan. Şöyle yastıklar var. Aloe veralı yastık bu. kırk dört doksan bunun fiyatı da. Şöyle puf puf duruyor arkadaşlar. Bunun da böyle renkleri var. Arkadaşlar şöyle Kumtel'in konektör gelmiş. Şöyle ısıtma cihazı yüz otuz dokuz T L. Bu şekilde açtım arkadaşlar. Güzel duruyor bu da. Kumtel'in yine bir ısıtıcısı var. Bunun fiyatı yüz yetmiş dokuz T L. Şöyle çift taraflı ısıtıcı. Şöyle yine geçmiş günlerden kalan kadife yorgan var. yüz yirmi dokuz T L. Böyle çift kişilik. Çift taraflı kullanım rahatlığı sunan bir yüzü zarif, diğer yüzü düz, sade ve şık, hem yorgan hem yatak örtüsü olarak kullanılıyor. Şöyle dekorlu yemek takımı gelmiş Kütahya Porselenin üç yüz elli dokuz T L. Şöyle bakalım. Hmm, bu da güzel duruyormuş, evet. Şöyle arkadaşlar. Bir de şöyle tabakları var. Yemek takımı. Şöyle Kiwi'nin dikiş ipliği çift taraflı overlock makinesi gelmiş Kiwi'nin. Bunun fiyatı dokuz yüz doksan dokuz T L. dört iplikli üç, on üç dikiş tipi L E D ışıklıymış. Şöyle Soleil'in battaniyesi gelmiş çift kişilik. Bunun fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Şöyle Soleil'in. Bu da güzel duruyormuş. Bu renk kalmış. Şöyle dikiş iplikleri gelmişti. Bunların fiyatı dokuz doksan beş. Şöyle renk renk. Bu sekiz doksan beş. Şu altı doksan beş yazıyor. Şu altın başağın ipleri gelmiş. Siyah ve beyaz olmak üzere. bir yetmiş beş. Şu Hobby'nin pen seti gelmiş. Bunun fiyatı doksan dokuz doksan.
Şöyle plastik renkli şiş gelmiş. Çelik mıknatıslı iki doksan beş. Şöyle patronlu dikiş kitapları gelmiş. Bunların fiyatı da on dokuz doksan. Şöyle renk. Şöyle. Şöyle çantalar var. Örgü çantası sekiz doksan beş. Şöyle fermuarlı. Bunların bazıları on lira, bazıları yirmi lira arkadaşlar. Şöyle pompon seti var. Pompon seti gelmiş. Bu dokuz doksan beş. Şöyle el dikiş makinesi var. Onun fiyatı da yüz elli dokuz T L. Singer'in. Şöyle sürtmeli araba yarış arabaları var. yedi doksan beş renk renk. Çocuklar için el işi kitapları var. Bunlar da on yedi doksan. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Kağıt drone. Şöyle saatler gelmiş. Şöyle meyve sıkacakları var. Figürlü. Bu beş doksan beş. Şöyle buzdolabı sürahisi gelmiş. Bunun fiyatı on yedi elli. Bir litresi de on üç buçuk. Şöyle çıkaralım bakalım. Şöyle. Şöyle gözüküyor. Şöyle. Eşofman takımı çocuk gelmiş. iki ile beş yaş arası çocuklar için. Bunların fiyatı on dokuz doksan. Bunlar ince. Yani mevsimlik. Kışlık değil arkadaşlar. İnce bunun yapısı. Şu kalın olanlar yirmi altı doksan. Şöyle. Şöyle figürlü eldivenler gelmiş. Bunlar on dokuz doksan. Şöyle. Şöyle çocuk taytları gelmiş. on iki buçuk. Şöyle. Yeri güzelmiş. Şöyle desenli battaniye gelmiş. Bu da yirmi dokuz doksan. Bunun da yeri güzel duruyor. Mısır'da üretilmiş bu battaniyeler. Üretim yeri Mısır yani arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar dün gelen ürünlere de bakalım. Şöyle temizlik bezi keçeli dokuz doksan beş. Şöyle.
Karex'in temizlik bezi gelmiş. dört doksan beş. Böyle dörtlü. Şöyle lavabo açıcı var. Heyfer Aktif'in. Bunun fiyatı da yedi buçuk. yedi elli. Şöyle Sleepy'nin ıslak havlusu doğal organik dört doksan beş. Şöyle konsantre Verner'in yumuşatıcısı var. İkili yirmi sekiz doksan. Şöyle ikili güllü. Bunun kokusunu seviyorum da yumuş daha çok seviyorum. Bu da kalıcı da. Yumoş'u daha çok seviyorum. Şu da yuvaş, Yumoş'un beş litresi yirmi iki doksan. Şöyle bulaşık deterjanı gelmiş ikili on dört doksan. Bunu pek önermiyorum çünkü ellerimi çok kötü çatlattı bu deterjan. Şunu öneririm fakire. Parke ahşap temizleyicisi beş doksan beş. Zaten Cif'in ürünlerini çok beğeniyorum. Bu banyosu, bu da mutfak olanı. Bunlar da on iki doksan. yedi yüz elli milimmiş. Şöyle temizlik bezleri gelmiş. mister Green'in on iki doksan. Şöyle. Onluymuş bu. Şöyle Desto'nun ekonomik bulaşık deterjanı var. on altı doksandan on iki doksana inmiş. Şöyle Ariel'in Febreze kötü koku karşıtı gelmiş. Bu otuz dokuz doksan beş kilosu. Şöyle. Çok güzel kokuyor. Şöyle Gürdal'ın çamaşır suyu gelmiş iki doksan beş. Bulaşık fırçası gelmiş şöyle. beş doksan beş. Renk renk. Şöyle ıslak tuvalet kağıtları gelmiş dört doksan beş. Jenny Willy'nin. Mesela bir yere gittiğiniz zaman çantanızda bulunacak böyle şeyler. Küçük bir çocuğunuz varsa. Güzel bir ürün. Şu üründen almayı düşünüyorum ama. Bakalım, deneyelim. Arkadaşlar şöyle labnenin, Bahçıvan'ın labne peyniri dokuz doksan beşten yedi kırk beşe inmiş. Haberiniz olsun. Şöyle Pınar'ın var yine çikolatalı labnesi. Şu meyveli yoğurtlar iki yetmiş beş. Bir tane kalmış. Yaban mersinliymiş. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmadıysanız ve beni beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarda da beni yalnız bırakmayın. Yani sizlerin sayesinde inşallah büyüyeceğiz. Bu arada benim Instagram adresim de var. Pembe Süpürge. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Soracağınız bir sorular varsa. Instagram'da daha aktifim arkadaşlar. Instagram'da beklerim yani Pembe Süpürge. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.